Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber nasıl telefondan video çekilir, nasıl <clears throat> nasıl video çekilir şey yapacağız. Şimdi başlayalım. İlk önce şimdi Play Store'a geliyoruz, tamam mı? Buradan Mobizen Mobizen'i şey yapıyoruz. Sonra bakın ben indirdim. Mobizen yazıp böyle bir biliyorsunuz. Sonra bunu aç diyoruz. Aç. Aç. Ha. Bakın burada benim bir sürü videom var. Bunu şey yapıp mesela bak şurada şey vardı ya bak. Ha, ilk önce şu karaya basıyorsunuz. İsterseniz de kameranızı açabilirsiniz. Şurada şey vardı ya, en aşağıya. En aşağıya inin. En aşağıya. Fotoğraflı olan şey inme. En aşağıya inin. Bakın şimdi var ya bak bu. Bu sadece. Bakın bakın şey yapıyoruz. Şöyle videoyu durdurabiliyoruz. Evet. Durdurdum ve açtım. Evet. Şimdi böyle de kameranızı açabiliyorsunuz. Mesela ben kameramı açtım. Şimdi de şöyle de yanlışlıkla şeye bastım. Şöyle de kapatabiliyorsunuz. Evet. Arkadaşlar şimdi bakın böyle şeyler var. İlk girdiğinizde şöyle böyle onları siz yapabilirsiniz. Bakın indirdiğinizde şuraya basıp şu çıkıp istediğiniz gibi video atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, video bu kadar. İsterseniz Mobizen veya başka bildiğiniz şeyler varsa onunla çıkın. Mesela kameranıza çekebilirsiniz. Evet, ama YouTube çekmek için bilgisayarınıza gerek yok arkadaşlar. Mobizen'de de yapabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.